Irak Kuzeyi Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde yapılan arama tarama faaliyetinde bölücü terör örgütüne ait sığınakta ele geçirilen malzemeleri arz ediyorum. 2 adet AK-47 şarjör, 4 adet el bombası, muhtelif sayıda AK-47 mühimmatı, şarj adaptörü ve kablosu, pil bloğu, 1 adet saat, 1 adet telsiz anteni, 3 adet AT-4 silahı içerisinde mühimmatla birlikte, 1 adet lav silahı içerisinde mühimmatla birlikte, muhtelif yaşam malzemeleri ele geçirilmiştir.